Geriye ne kalır?
Senin popiş.
Ne? Benim popişim bu denklemin bir parçası değil. Olamaz, bıraktığım o tek bekçiyi geçmeyi nasıl başardınız? Öyle olsun. Ailenin seni kurtarmasının bir tek yolu var. Siz zindan, zindan ve daha çok zindan oyununda beni yenmek zorundasınız. Hem de gerçek hayatta.
Ne?
<laughs> Benim seçtiğim karakterlerim sizin karakterlerinize
Oh, hadi.
Aa,
karşı.
aa, kulaklarım o kadar sivriler ki.
Umarım bu ceketin altında koruyucu bir şey vardır. Aa, hayır yokmuş.
Ciddi misin? Bilek güreşi falan yapsak olmaz mı?
Hadi, bu oyun çok eğlenceli. Bak annem öğle yemeğimi hazırladı. Oh, elma dilimleri. Sizi en son yiyeceğim.
Ha, kuralları saymaya başla çirkin. Hmm.
Oyun büyük bir kavga. Karakterlerimize zarla belirlenen büyüler sayesinde yardım ediyoruz. Siz kazanırsanız ben de kendi boyutuma geri dönerim. Ama ben kazanırsam beyinlerini yerim.
Hey, bunun iyi bir fikir olduğundan emin.
Anlaştık.
Yandık.
Ve oyun başlasın. Saldırın!
Aa, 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 aa.
Ne yapacağız? Hamlemiz ne?
Hamle falan yok. Siz uyduruyorsunuz.
Ne? Sahi mi?
Evet, anlatmaya çalışmıştım. Bu oyun matematiğin yanında risk ve hayal gücü de içeriyor.
Risk mi?
Ya da hayal gücü mü? Stan amca bir şeyler uydur. Bu tıpkı yalan söylemek gibi.
Benim büyüm... E,
Aa!
kalkanla koruma kalkanı.
Ne?
Heh, işte başardık.
Kalkan koruma kalkanı kaldırma büyüsü.
Benimki kıkırdayan zıplama botları büyüsü. Sıcak yanan kılıç. Süper sıcak yanan kılıç.
Hayır! Olamaz ama canavar hortumumdan kaçamayacaksınız. Adına uygun bir büyü.
Benim büyüm at başlı at. Evet.
Mabel, şu anda kafam o kadar karışık ve o kadar gururluyum ki. Hadi çocuklar koşun, koşun.
Koş koş hadi Dipper koş, yapabilirsin.
Evet, evet.
Evet, başardık.
Harika.
<laughs> Evet, en kötüsünü en sona saklamıştım.
Olamaz.
İmkansız yaratık. Hey, bu karakteri yasakladıklarını sanıyordum.
Emin olma, ben çok tepki toplayan bin dokuz yüz doksan bir bin dokuz yüz doksan iki sürümünü oynuyorum.
Ben bir silah düşünürüm.
Anlamıyorsun. Bu oyundaki en güçlü canavardır. Onu yenmenin tek yolu mükemmel otuz sekiz atmak. Ama bunun olasılığı o kadar...
Hey, istediğiniz düşük olasılık olsun. Karşınızdaki birinci sınıf bir kumarbaz. Pekala Stan, bunu yapabilirsin. Babanın yeni bir neye ihtiyacı var? İkize.
Hayır!
Kusura bakmayın ek büyücü. Büyük zekanın benim sersem şansım karşısında hiç şansı yok.
Büyümün adı bitirici kekler.
Evet. <laughs>
<laughs>
Oyun sona erdi. Excelsior vesaire.
Hayır! Artık kendi dünyama dönüyorum. Saf matematiğe dönüşüyorum. Olasılığı neydi bunun?
Stan amca.